Adam telefonla bir yanda.
Şu pişti mi o?
Ya anne bir dur.
Adam önce bir öğrensin yaptı.
Ateş şu an yaktık. İşte ateş
Kucakla götür kapıya koy.
Coşturmak için birkaç daha şey ekleyeceğiz. Öyle. Şu anlık böyle. Bu ateş şu an coşuyor şu an. Coşmasını bekliyoruz.
Ye, ye.
Adana kebap yapacağız bu ateşle.
Yemek gelsin.
Diye ateş altındaki ateş önemli.
Kanalımıza hoş geldin demedi ya. Bir daha çek.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çay demleme öğreteceğim. Altına ateşi koyun. Üstüne demi koyun. Altına suyu koyun. Böyle içine de ateşi arttıracak ısıyı koyun. Demlenmesini bekleyin. Suyun kaynamasını bekleyin.
Bakalım Mert Bey. Çayınız olmuş mu şu anda?
Olmuş mu?
Çökmüş mü? Oo harika. Buran Buran.
Olmuş, olmuş.
Türk çayı kokuyor.
Ya bak kaynamaya.
Bir de istersen şöyle bakabilirsin kaynamaya. Lokur lokur kaynıyor ateş. Evet.
Evet. Bay bay. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar merhaba. Anneannem bakın börek yaptık. Görüyorsunuz böreğin ne kadar güzel olduğunu. Bakın bakın bakın. Nazar değmesin. Börek istiyorum.
Yiyeceğiz zaten.
Hepsini ben yiyeyim.
Ye ya. Can sağ olsun.
Evet arkadaşlar. Tata Karagas burada. Bizi tınlamıyor ama. Gizli bir bölgeye daha var mısınız? Şu sodanın varlığına bakın. Ülkedeki bütün soda kaynağı buradan geliyor. Ne çektin lan? Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kısa bir videoydu. Bakın burada size iğneyi göstereyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ortam böyle. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Mission failed. We'll get them next time.